İl Özel İdaremizin bir klasiğidir. İl Özel İdaresi iftar buluşmamız. Değerli İl Genel Meclis Başkanımız bu şehrin birbiriyle en uyumlu ve en güzel kurumudur dedi İl Özel İdaresi. Evet, bunda bu İl Özel İdaresi'nin adeta bir okul gibi usta çırak ilişkisi içerisinde birbirini yetiştiren emekçilerinin payı var. Hem İl Genel Meclis üyelerinin adeta yine o da bir okul gibi geriden gelenlerin abi kardeş ilişkisiyle devam etmesinin payı var. Hem de yöneticilerinin, İl Özel İdaresi'nin bütün yöneticilerinin bunda payı var. Bu birlikteliğin, bu insicamın, bu uyumun topyekün gerçekleştiğinin göstergesi. Bir aile iftarındayız. Masaları gezerken havanın soğuğuna rağmen eşleriyle, çocuklarıyla iftar masasında olan arkadaşlarımız var. Ben her birine teşekkür ediyorum. Yine geçtiğimiz gün meydanda bir etkinlikte İl Özel İdaresi beresiyle, kıyafetiyle bir kardeşimizi gördük. Ben emekli oldum Sayın Valim dedi. Dedim ki İl Özel İdaresi'nin emeklisi olmaz. Bak başında beren atkın devam ediyor. Evelallah ihtiyaç olduğunda göreve de hazırız dedi. Bu şuur, bu kurum aidiyeti birçok kurumda olmaz. O yönüyle farklıyız. Şehrin en ucundan en ücra yerine kadar emek veriyoruz, hizmet ediyoruz. Milletimizin memnuniyeti için, vatandaşımızın memnuniyeti için. Burada görev alan, emek veren her bir arkadaşımıza, kardeşimize, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimizden başlamak üzere bütün personellerimize ve buranın karar organı, yasama organı mahiyetinde olan başkanımızın şahsında bütün İl Genel Meclis üyelerimize teşekkür ediyorum.